İnegöl Alışveriş Merkezi'nden doğaya ve geleceğimize katkı sağlayan bir dönüşüm hikayesi. Misafirlerimize geniş sosyal alanlar sunarak daha konforlu bir alışveriş deneyimi sağlamak için hayata geçirdiğimiz renovasyon çalışmaları kapsamında AVM'mizde bulunan teras kat tavan ahşaplarının sökülerek tavanlarının yeniden dekore edilmesine ve aydınlatma desteği verilmesine karar vermiştik. Ancak çalışma sonucunda arta kalan malzemeleri değerlendirmek istiyorduk. Proje kapsamında sökülecek olan ahşap malzemeleri nasıl geri dönüştürebileceğimizi ve bu sayede nasıl tekrar kullanıma sunabileceğimizi düşünmeye başladık. Yaklaşık 2000 kilogram ağırlığındaki atık malzemeyi geri kazandırmak için kolları sıvadık. Doğaya ve sürdürülebilirliğe verdiğimiz değerle hareket ederek onları geri dönüştürmeye karar verdik. Bu sayede AVM olarak daha önce pek çok defa yaptığımız gibi hem doğaya hem de ekonomiye katkı sağlamayı hedefledik. İnsanların geleceğinin içerisinde yaşadığı doğayla paralel olduğunu göz önünde bulundurarak gelecek nesillere daha yaşanabilir bir çevre bırakmak için dönüşüm hikayesi projemizi hayata geçirdik. Daha sürdürülebilir bir çevre için aldığımız kararla kullanımdan kalkan ahşap malzemelerimizi çöp olmaktan kurtardık ve AVM'mizde değerlendirilmek üzere mobilya ve dekorasyon ürünlerine dönüştürdük. Öncelikle ahşaplarımızın özenle söküm işlemlerini tamamladık. Onları işlenmesi ve yeniden doğaya kazandırılması için usta ellere emanet ettik. Atölyede işlenen ahşaplarımızın yaklaşık 1000 kilogram kadarıyla toplam 10 adet bank oluşturduk. Banklarımızı AVM'mizin ortak alanlarında ziyaretçilerimiz için sunduğumuz dinlenme alanlarının sayısını artırmak için kullandık. Doğayı korumak için attığımız adımlarda her zaman rehberlik etmeye özen gösterdiğimiz çocuklarımız için de geri dönüşüme gönderdiğimiz ahşapların yaklaşık 300 kilogramıyla tamamen doğal ürünler kullanarak arkadaşlarıyla birlikte eğlenceli vakit geçirebilecekleri bir oyun parkı oluşturduk. Bakın nasıl da güzel oynuyorlar. Kalan 300 kilogram ahşabı da temizleyerek ileride kullanmak için ayırdık. Gerçekleştirmiş olduğumuz geri dönüşüm çalışmasıyla gelecekte çocuklarımızın gölgesine sığınabilecekleri toplamda 80 ağacı kesilmekten kurtardık. Doğayı ve çevremizi koruduğumuz bu dönüşüm hikayesinin bir parçası olduğumuz için çok mutluyuz. İnegöl Alışveriş Merkezi. Havasında mutluluk var.